Merhaba arkadaşlar, İki Kafadar Emoji kanalından ben Korel. Bugün size tuzluk yapmayı öğreteceğim. İlk önce kare kağıt alıyorsunuz. Sonra şimdi başlıyoruz. Şu köşeyi, alttaki köşeyi şu yukarı köşeye katlıyorsunuz. Üçgen oluyor. Üçgen işte. Açıyorsunuz. Şurada çizgi oluştu ya. Çizginin başından sonuna kadar katlıyorsunuz. Böyle. Yine üçgen oluyor. Üçgen oldu, şimdi açıyorsunuz. Şu köşeleri ortadaki nokta da diyebiliriz. Noktayı böyle katlıyorsunuz. Dur şöyle haber. Böyle alıyorsunuz. Şunu şöyle katlıyorsunuz. Her köşede öyle yapacaksınız. Hı. Neredeyse bitti. Tam şey yapalım. Tam böyle sağlam olsun. Olmamış şurası. Ha. Şimdi oldu. Ters çeviriyorsunuz. Burada da aynı. Şurada noktayı düşünün. Şöyle şöyle katlayın. Şöyle katlayın. Katladık. Şimdi biraz bastıralım ki sağlam olsun. Sağlam oldu. Şimdi çeviriyoruz. Ve iki köşeyi yani şöyle çevirmeyeceğiz. Böyle kalıyor. Şu iki köşeyi götürüyoruz. Alttaki iki köşe. Katlıyoruz. Açıyoruz. İlk baştaki gibi yine şu iki köşeler şu iki köşeye geliyor. Şimdi şu dört köşeyi şöyle ortaya getiriyorsunuz. Şöyle bir form oluyor. Sonra şu alttaki kağıtları alıp üstüne yani getiriyorsunuz. Sonra böyle altta böyle şey oluyor ya, böyle oluyor ya. Bunu böyle kağıtları çıkartıyorsunuz şöyle. Sonra tuzluk yapımımız bitiyor. Bir dahaki videoda yazacağım. Bak diyelim ne yazacağım? Bir numara.
Yani bir numara yazacağım. Ve ya bir şey ve ya tek ayakta zıplamak. Şimdi diyeceğim ya da havlamak ya da miyavlamak ya da normal zıplamak iki ayakla. Böyle böyle şeyler yapacağım. Bir dahaki videoda ben yazacağım bunları önceden. Ama şimdi değil. Önceden yazacağım. Sonra bir dahaki videoda sizinle oynayacağız. Şimdilik videoyu yavaş yavaş kapatalım. Like ve abone olmayı unutmayın. Ve yorum, like ve abone olmayı unutmayın. Sorularınız, öneriniz, şikayetiniz varsa lütfen alttaki yorumlara yazabilirsiniz. Alttaki yorumlara. Şimdilik görüşürüz.